Dinde dedik ya, onu herhalde onu bitiremedim sohbette de. Dinde zorlama kime karşı yoktur orada? Zaten ayet-i kerime ile enmiş o. Dini kabul etmeyen Hristiyan ve Yahudilere karşı zorlama yoktur. Yani dinin emirlerini ve yasaklarını onlar üzerinde zorlayamazsın. Sen onlar onu kabul etmediği için. Ayet-i kerimeyle de şimdi onlar sizden size işte bir miktar şey alırsınız, cizye alırsınız. Sonra onları, hatta öyle diyor, onları kendi kafirliklerinde bırakınız diyor. Ayet-i kerimeyle. Onları zorlamayınız. Şimdi onları kendi dinlerinde bırakınız. Şimdi onlar içindir. Sen İslam'ı kabul etmiş olan adam dinde zorlama, onun için Osmanlı ne yaptı? Osmanlı, sen Müslüman mısın? Evet. İyi. İslam'ın şartları 5 şart senin üzerinde şimdi farzdır. Bunu bileceksin. Açıktandır bunlar hepsi. 5 vakit namazı kılacaksın. Efendim bunu bunu yapacaksın. Onu devlet olarak, hükümet olarak halkı üzerinde dedik ya, hem bir şekilde zorladı hem de bir şekilde kolaylaştırdı, yol açtı. O insanlara camiye gidebilmesi için, namazı kılabilmesi için, abdest alabilmesi için çeşmeler yaptı, sular getirdi, her şeyi yaptı. Onların abdest almasını kolaylaştırmak için. Sen şimdi evinde su mu var, sunun değerini anlamadın, bilemedin ama o nerelerden sular getirdi camilerin avlusuna ki orada insanlar gelip de evlerinde herkesin su yoktu ki. Oralar gelip orada rahatlıkla abdest alıp da içeriye girebilsin diye hamamları yaptı. Adamın evinde hamam yoktu ki 24 saat. Orada hemen gelip de cenabetse gusülünü yapıp da cenabetlikten kurtulsun diye. Yani rahatlık getirdi, güzellik getirdi. Allah'ın emirlerini rahat bir şekilde yaşamak için kullara zemin hazırladı. Devletin vazifesi buydu. Ondan sonra böyle ileri geri konuşanları da zevzekleri Şeyhülislamlar alimlerin karşısına koyup bunu dene bakalım derdi. Bunun bilgisi nedir? Nereden çıktı bu konuşuyor? Bu kafadan atıyor. Kafadan bir daha atma, kafa gider derdi. Millete sen kalkıp da öyle zevzeklik yapma, dini bozma. Dinin emirlerini ve hükümlerini bozma. Emirler üzerinizde sizin farzdır. Bunu yapacaksınız. Farzı da en birinci uygulayacak olan emri bil maruf nehil anil münker. Bunu yapacak olan devlettir. En birinci. Devlet onu halkı üzerinde otoriter, nasıl ki bugün senin devletin sana dinsizliği zorluyor değil mi ya? Devletin sana ne yapmış? Şapka giyeceksin demiş. Şapka kanunu koymuş. Sarıyı çıkarmış, şapkayı koymuş ve kanun koymuş ona. Ve demiş ki bunu yapmazsan seni asarım. Asılasınız.
Ve bunu yapmış. Ve sen bunu yaptın. Yanlış kanunları da zorluyorsun. Değil. Devletin vazifesi demek buymuş. İyi. Osmanlı en güzel bir şekilde kendi halkı üzerine zorladı. Ne yaptı? İnananlara. İnanmayanlara ne yaptı? Senin yapacağın rezalet, senin yapacağın İslam dışı ahlaksızlık, İslami çevrede yaşadığın için eğer benim halkıma veriyorsa sana da yasaktır dedi. Sen çıkıp yollarda böyle 3-5 tane gevzek zevzek hayvanın çıkıp da dediği gibi değildir. Çıkıp yollarda efendim Müslüman olmayanlar hatta cariyeler göğsü açık gezerdi diyor. Ahlaksıza bak. Yapamazdı. O biri de yapamazdı onu. Çıkıp yollarda çıplak ben Müslüman değilim, istediğim şekilde gezerim yapamazdı. Sen madem ki Müslüman değilsin, sen halk içerisine çıkıyorsun. Bu halk Müslümandır. Bu halkın sen o inancına, dışarıdaki inancına saygılı olacaksın. Sen de örtüneceksin dedi. Evinde istediğin rezaleti yap derdi ona o zaman. Kendi cemiyetinin içerisinde istediğin rezaleti yap. Burada bunu yapamazsın. Onun için Fransa'ya ultimatom verdi. Neye? Dans ediyor Fransa'da. Neye ultimatom verdi ona? Dans edemezsin dedi. Zorbalık mıydı? Yok. Benim sınırım var. Benim halkıma sen nefisten dolayı, nefsi oraya yaklaşır. Nefisten dolayı sen kalkıp benim halkım sonra kucak kucağa onlar da dans eder. Değil mi ya? Sultan Süleyman Han bunu kanun yaptı. Orada duruyor. Fermanı git bak. Hoca diyeyim diye ortaya çıkan zevzekler de televizyonda senin ananı babanı bilmem ne yaparım diyen müzikler ile dans ediyor. Karı gerçek ondan sonra da bu İslam'dadır diyor. O birilerine de gerici diyor. Yani kime? Sultan Süleyman Han'a gerici diyor. <laughs> Kime diyecek başka? Kanun koyuyor ama onlar o zamanın Şeyhülislamlarına, evliyalarına gerici diyor. Bunlar ne biçim gerici adamlar? Bunlar kucak kucağa biz dans etmeyi yasakladılar. Kim dedi bunu? Kafir dedi. Kafirin ağzından konuşuyorlar. Sonu geldi.